Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Dışarı ses gidiyor değil mi? Yani millet duyar da gelişir.
Ne diyor?
Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hak.
Murat abi ses geliyor mu?
Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina ve kurrati a'yunina Muhammed. İsmail, bir kitap var mı? Şunun altını şöyle koysam.
Vereyim.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ erselnâke illâ kâffeten linnâsi beşîran ve nezîrâ velâkinne ekseren nâsi lâ ya'lemûn. Sadakallahu azîm. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kullu ümmeti yedhulûnel cennete illa men eba. Kîle ve men eba ya Resulallah? Kâle men edâ'ani dehalel cennet ve men asani fakat eba. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebiyyü aleyhissalatu vesselam. Görünmek istedi ol zat-ı yezdan, zuhura geldi ol Sultan-ı Ekvan, Muhammed aleme rahmettir ey can, anın nurundan oldu cümle imkan. Bu benlikten geçip Hakk'a gidelim, cemali ba kemale seyir edelim. Güzel Allah'ımıza hamdü senalar olsun. Gene bizleri mübarek bir cuma gününde sevdiği mekanlardan birisinde abdestli ve gusüllü olarak hem de cumaya erken gelenlerden eylemiş oldu. Rabbimiz Teala Hazretleri bütün vakit namazlarına camiye, cemaate gelebilecek iman kuvveti ve şuuru ihsan eylesin.
İsmet Karimullah Büyükşehir Efendi Kuddise Sirruhu Risale-i Kudsiyesi'nde diyor ki, görünmek istedi ol zat-ı Yezdan, zuhura geldi ol Sultan-ı Ekvan, Muhammed aleme rahmettir ey can. Şimdi hadis-i kutsi'de Mevla Teala buyuruyor, Küntü kenzen mahfiyen fahbebtu en urafe fehalaktul halka liyarifuni. Ben gizli bir hazineydim diyor Allah'ımız Celle Celaluhu. Ve feahbebtu en urafe, bilinmekliği sevdim, bilineyim istedim. Fehalaktul halka, mahlukatı yarattım, liyarifuni, beni bilsinler için. Zariyat suresinde 56. ayet-i kerimede Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ve mâ halaktul cinne vel inse illa liyabudun. Ben insanları ve cinleri bana kulluk, ibadet yapsınlar diye yarattım. Tefsircilerin babası İbn Abbas radıyallahu anh liyabudun kelimesini liyarifun diye tefsir ediyor. Yani beni bilsinler için. Niçin dünyaya geldik? Bilenden al haberi. Bilen Allah'ımız Celle Celaluhu ve Semi'ül Alim, her şeyi işiten bilen Allah'ımız diyor ki liyabudun, liyarifun için yarattım sizi. Bana kulluk etmeniz, bana ibadet etmeniz, beni bilmeniz için. İşte onun için mahlukatı yarattı. Evvelü mâ halakallahu nuri. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Allah'ın yarattığı ilk şey benim nurumdur. Hulektu min nurillah. Ben Allah'ın nurundan yaratıldım. Vel müminune min nuri. Müminler de benim nurumdan yaratıldılar. Yani Adem Aleyhisselam bizim bedenlerimizin babasıdır, cesetlerimizin babasıdır. Ruhlarımızın babası Muhammed Aleyhisselam'dır sallallahu aleyhi ve sellem. Yani Adem Aleyhisselam'ın ruhunun babası kim? Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. İşte görünmek istedi o zat-ı Yezdan. Yezdan Farsça'da Allah demektir. Zuhura geldi o Sultan-ı Ekvan, o Sultan-ı Ekvan yani Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Meydana geldi? Muhammed aleme rahmettir ey can. Ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin. Ben ey peygamber seni alemlere rahmet olarak gönderdim. Anın nurundan oldu cümle imkan. Bütün mahlukat, bütün yaratıklar o peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem nurundan yaratıldı. Madem öyle, o zaman diyor ki bu benlikten geçip hakka gidelim. Kendine benlik verme. Ben şuyum, ben buyum, ben şu makamdayım. Ben şöyle lafa başlayan olur ya, sen benim kim olduğumu biliyor musun? Sen bir damla meni idin. Bir damla meni parçasından Mevla sana şekil giydirdi. Efendim kemikler verdi, et verdi, ruh verdi. 9 ay 10 gün boyunca annen karnından bekletti. Yeryüzü piyasasından da çıkarttığı zaman va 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 ağlayarak diye çıkarttı. Sen işte evveli meniden de önce bir topraktın. Onun için kendine büyütme. Hepimizin mahlukatın, yaratılmışın hepsinin bir başlangıcı sonu var. Ama Mevlamız vücut, kıdem, beka sıfatlarını sayıyoruz ya, kıdem evveli yok, beka sonu yok. Bizim başımız var, sonumuz var. Allah'ımız Celle Celaluhu bizleri yanlış yapmaktan, kibirlere girmekten muhafaza eylesin. Şimdi Mevlid haftasındayız. Hazreti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin 1500. doğum senesini kutluyoruz. 1500. Nasıl? Şimdi 1447'deyiz Hicri. Dikkat, hesabını söylüyorum. 1447'deyiz. Hicri takvimi ne zaman başladı söyleyeyim? Hazreti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke'den Medine'ye hicretiyle başladı. O miladi olarak kaç olmuş oluyor? 632. 632. 632'den sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'de kaç sene yaşadı? 10 sene yaşadı. Kaç sene yaşadı? 10. 1447 diyoruz ya. 1447. 63 yaşında da vefat etti. Öyle mi? 63 yaşında. 10 senesi Medine'de, 53 senesi nerede? Mekke'de. 53 senesi nerede? Mekke'de. 53'ü 1447'ye eklediğimiz zaman 1500. sene oldu. 1500 senedir o Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin bedeni 63 sene yaşadı ama ruhu hala yaşıyor. Ve la tekulu limen yuktelu fi sebilillahi emvat. Allah yolunda öldürülenlere ölü demeyin. Bel ahyaun, bilakis onlar diridirler. Ve lakin la teşurun, ama siz onun farkına varamazsınız.
Ve mâ erselnâke illâ kâffeten linnâsi beşîrâ ve nezîrâ. Biz seni ey peygamber bütün insanlara müjdeleyici olarak, uyarıcı olarak gönderdik. Fakat insanların çoğu bunu bilmezler.
Çalışmıyor Ali abi, o çalışmıyor. Gel gel, o çalışmıyor. Sen gel buraya gel.
Evet. Ben devam edeyim. Bakayım nasıl çıkacak ses. Velakinne ekseren nasi la ya'lemun. Biz ey peygamber seni bütün insanlığa beşir, uyarıcı, müjdeleyici, nezir, uyarıcı gönderdik. Yani cennetle müjdele, bu hayatın sonunda cennet var. Ya da nezira, uyarıcı olarak gönderdik. Ya da cehennem var, uyarasın için gönderdik ama وَلَاكِنَّ اَكْسَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ. İnsanların çoğu, dikkat ifadeye bak, Allah'ımız kullanıyor. İnsanların ekseri çoğu la ya'lem. Hakikati bilmez. Çok. Allah'ım o çokluğa uymaktan bizleri muhafaza etsin.
Amin.
Çokluğa uyup da sapıtmaktan Allah'ım hepimizi muhafaza etsin. Yani çoklukta bereket yok. Az ol, öz ol, efendim doğru ol. Rabbim doğrulardan eylesin. Tamam. Şimdi vaktimiz dar olduğu için hemen mevzuya girip bekliyorum ki aslında cemaat biraz gelsin ama maalesef bütün camilerimizde böyle ezanla beraber insanlar geliyor. Siz erken geldiniz, Allah sizden razı olsun. Rabbim hep erken gelebilenlerden eylesin. Şimdi Mevlid haftasında izledik ya, Hazreti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bahsedelim. Adem aleyhisselam Resulullah Efendimiz'den Şit aleyhisselama şöyle bahseder. Adem aleyhisselam bahsediyor, dikkat edin. Henüz peygamber bedeni şerifleri dünyada yok ama ruh şerifleri biraz önce söyledik, yaratılmış diye zikrettik. Önce gelenler duydu orayı. Adem aleyhisselam Resulullah Efendimiz'den sallallahu aleyhi ve sellem oğlu Şit aleyhisselama bahsediyor. Diyor ki, ey oğlum, cennette onun ismi ile güzelleşmemiş bir tek köşe bile görmedim. Her yan, her yön, her taraf o şerefli ismin pırıltılarını aksettiriyor. Peki babacığım dedi Şit aleyhisselam, Adem aleyhisselam'a, hanginiz daha kıymetlisiniz?
Sen mi kıymetlisin ey babacığım? Adem Aleyhisselam'a söylüyor. Yoksa ahir zamanda gelecek Muhammed Mustafa mı daha kıymetli? Adem Aleyhisselam sükût tercih etti, cevap vermedi. Bir daha sordu, gene cevap vermedi. Bir daha sordu, gene cevap vermedi. Üçüncüsünden sonra ezeli hakikati açıkladı. Şöyle cevap. Oğlum, oğulcum, alemlerin Rabbi şöyle buyuruyor. Ya Adem, her şeyi senin için yarattım, seni ise o seçilmiş için. Cenneti onunla ve onun ümmetiyle dolduracağım. Rabbim imanla gitmek ve o müjdeye nail olmak, cennete gitmek nasip eylesin. Kendisine Kur'an-ı Kerim indireceğim. Bu kitabın emir ve hükümleri hiç değişmeyecek. Dünyanın sonuna kadar devam edecek. Bu peygamber benim en sevgili kulumdur. İyiliği her insana ulaşacak. Ona uyanlar benim seçkin kullarımdan olur. Büyük şefaat sahibidir o Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. İsmi yeryüzünde Muhammed, göklerde Ahmet. Muhammed ne demek? Muhammed Arapça kelime. Türkçesi övülmüş. Türkçesi ne? Övülmüş. Göklerde Ahmet, o da Arapça. Türkçesine ziyade övülen. Yeryüzünde bütün mahluklar övüyor. Göklerde melekler övüyor. Allah'ımız da övüyor Celle Celaluhu. O peygamberi, Habibullah'ı. Onu dünyanın sonuna yakın göndereceğim. Hiçbir peygamber ondan üstün olmadığı gibi hiçbir ümmet de onun ümmetin sayısına varamayacak. Ümmeti abdestli gezer. Ümmeti nasıl gezermiş? Abdestli. Allah'ın devamlı abdestli olmak, abdestli ölmek nasip eylesin. Aminler gevşek geldi bak. Abdestli olma ölmeye niyetimiz yok. Ya Rabbi abdestli ölmek nasip eyle.
Amin.
Abdestli ölmek nasip eyle.
Amin.
Camide ölmek nasip eyle.
Amin.
Cami yolunda ölmek nasip eyle.
Amin.
Çocuğunu okuturken ölmek nasip eyle.
Amin.
Haramlardan kaçarken ölmek nasip eyle.
Amin.
Sadakasını verirken ölmek nasip eyle.
Amin.
O amin diyecek o kadar şey var ki elhamdülillah biz neye amin deyip neye amin demeyeceğimizi medrese okumasak da, hafız olmasak da, ondan sonra Kur'an kurslarına gitmesek de memleketimizde ezanlar okunuyor. Annemiz babamız Müslüman, o kadar duyduk ya, değil mi? Elhamdülillah. Tamam, ümmeti abdestli gezer. Öyle ki bunların yerdeki nurları yıldızların gökteki aydınlığı gibidir.
Evet. İşte o Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetiyiz. Hazreti Amine annemiz anlatıyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dünyaya teşriflerinden bir bölümü. Ben diyor diğer hatunlar gibi gebelik zahmeti çekmedim. Gebelere arız olan ağırlıkları görmedim. Fakat gece rüyamda gördüm. Bir kimse geldi bana şöyle dedi. Ya Amine, muhakkak bilmelisin ki sen hayrul alemine, yani alemlerin hayırlısına hamilesin. Doğduğun vakit ismini Muhammed koyasın. Muhammed neydi manası? Övülmüş. Fakat doğum vakti yaklaştıkça diyor, kulağıma büyük bir ses geldi. Ürktüm, korktum. Hemen bir ak kuş geldi, kanadıyla arkamı sığadı. Benden korkma ürkme halleri geçti. Bir tarafıma baktım, bir beyaz kase şerbet sundular. Alıp içtiğim gibi her tarafı nur kapladı. O anda Muhammed Aleyhisselam dünyaya geldi. Etrafıma baktım ki Abdümenaf kızlarına benzer. O zamanın o kabilenin kızları güzelmiş. Abdümenaf kızlarına benzer fakat uzun boylu birçok kızlar beni tavaf ediyor. Taaccüp ettim, hayret ettim. Ya Rabbi bunlar kimler ola dedim. Amine validemizin gözünden perde kaldırıldı. O surette cennet hurilerini ve melake kiramı gördü. Daha nice harikulade haller temaşa etti. Bunun daha böyle anlatılan çok doğum hadisesinde olaylar var ama onlar uzun gider. Onu Mevlid gecesinin camimizde anlatmıştı. Abdülmuttalip dedesi anlatıyor. Muhammed Aleyhisselam doğduğu gece ben Kabe'yi tavaf ediyordum. Gece yarısını geçince Kabe, bildiğimiz taş Kabe var ya taş, Makamı İbrahim'e doğru secde etti. Makamı İbrahim'e doğru secde ediyordu. Allahu Ekber, Allahu Ekber diye tekbir sesleriyle beni müşriklerin pisliklerinden, cahiliyet zamanı kötülüklerinden temizlediler diye sesler geliyordu. Bütün putlar yere düştü. En büyükleri olan Hubel yüzü üzerine bir taşın üzerine düştü. Birisinin şöyle dediğini işittim. Amine Muhammed'i doğurdu. Amine Muhammed'i doğurdu. Amine Muhammed'i doğurdu dediğini işittim. Safa tepesine çıktım. Kim anlatıyor bunları? Abdülmuttalip. Bir gürültü vardı. Sanki bütün kuşlar ve hayvanlar Mekke'ye toplanmışlardı. Sonra Amine'nin evine gittim. Kapı kilitliydi. Kapıyı çaldım. Açın dedim. İçeriden Amine dedi ki Muhammed Aleyhisselam doğdu dedi. Getir göreyim dedim. İzin yok.
Cevap ne? İzin yok. Birisi geldi, çocuğu 3 güne kadar kimseye gösterme diye böyle tembih etti. Böyle söyleyince içeri zorla girmek istedim. Kılıç çektim. Karşıma elinde kılıç, yüzü örtülü birisi çıktı. Ey Abdülmuttalip, geri dön. Çünkü oğlunu melekler ziyaret ediyorlar dedi. Titremeye başladım. Bu hali 3 gün kimseye anlatamadım. Çünkü dilim tutulmuştu diyor Abdülmuttalip. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem doğunca o harikulade olağanüstü olaylar oldu. Bir tanesi ateşe tapan Mecusilerin 1000 yıllık ateşi söndü. İkincisi Kisra'nın sarayından, sağlam sarayından 14 sütun yıkıldı. Üçüncüsü Sava Gölü kurudu. Bununla diyorlar ki tefsir sahipleri, küfür ateşi söndü. Bizans'ın azgınlığı saltanat ihtişamı yıkıldı. Kuruyan göl ise Hristiyanlığın çöküşü anlamına gelir. Ebu Leheb bildiğimiz Tebbet yeda Ebu Leheb var ya, Peygamberin amcası ama en çok eziyet edenlerden bir tanesi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem doğunca yeğeni ya, sevindiği için cariyesi Süveybe'yi azat etti. O geldi getirdi haberi. Kölelikten azat etti. O sevincinden dolayı azat edince sonradan rüyada görüldü ki ona her pazartesi günü, Peygamber pazartesi günü doğdu. O Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem doğduğu için sevindi ya, o gün azabı hafifletiliyor. Ebu Leheb'in bile. Ebu Leheb'in bile. O ki biz onun ümmetiyiz. Rabbim onun ümmeti şerefiyle ahirete gitmek nasip eylesin. Tabi Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem övmek bizim kelamlarımızda mümkün mü? Mevlana Hazretleri diyor ki onu övmekteki acziyetini şöyle dile getiriyor. Gökler kadar, gökler kadar geniş bir ağız isterim ki o meleklerin bile kıskandıkları peygamberi öveyim isterim. Yine efendim söyleyeyim, Hazreti Ömer radıyallahu anh Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem vefat edince nutku tutuldu, kendinden geçti. Şöyle dedi: Bi ebi ente ve ümmi ya Resulallah, lekad belaga min fadiletike inde ehlin nar, yevadune yekun ada'uke ve hum beyne atbaqiha yuazzibuhu ve yekulune ya leytena da'nallaha ve da'na Rasula. Babam sana, anam sana feda olsun ya Resulallah. Allah katında bize ulaşan bilgiye göre ki ehli cehennem, cehennemin alt tabakalarında azaplanırlarken cehennemlikte Kafirler, münafıklar en alt tabakada azaplanırken şöyle diyecekler. Ya leytena adanallâhe adana rasula. Eyvah! Keşke biz de dünyadayken Allah'a itaat etseydik, Resulüne itaat etseydik diyecekler. Ama biz dünyadayken elhamdülillah itaat edenlerdeniz. Rabbim itaatimizi çok eylesin, büyük eylesin. Sen kaç yaşındasın bakayım? Sen. Çocuk. Gel, koş buraya gel. Bir şey söyleyeceğim. Koş, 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 koş. Koş, büyüklere sorsak kızarlar, onu çocuklar soruyor. Gel, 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 gel. Acele, ezan okuyor. Şimdi uzatırsa kızarlar. Gel, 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 gel. Senin ismin ne? Muhammed, maşallah. Şöyle dön. Bir maşallah değil. Maşallah. Duymadım maşallah değil. Maşallah. Sen Allah'ımızı seviyorsun değil mi? Peygamberimizi de seviyor musun? Ne kadar göster bakayım. Ellerinle göster. Nasıl gösteriyorsun? Aç şöyle açıyor musun? Ha? Dünya kadar. Aç ellerini göster. Ha, bu kadar. Ha. Tamam. Teşekkür ederim. Geç. Dünya kadar seviyorum dedi bak. Siz dünya kadar seviyor musunuz? Şimdi çocukların ölçüsü, bak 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 buraya kaçırma. Çocuklara bir evde sor ne kadar seviyorsun? Böyle açacak. Öbürü daha çok seviyor, böyle açacak. Öbürü daha çok seviyor, böyle açacak. Öyle mi? Siz çocuksunuz mu ki ben size soracağım bu? Sizin ölçünüz bu mu ki böyle mi yapacaksınız? Allah Celle Celaluhu diyor ki Allah'ı ve Resulünü seviyorsanız, ey Peygamberim sen onlara söyle, Allah'ı ve Resulünü seviyorsanız kul in kuntum tuhibbunallah, Allah'ı sevdiğinizi iddia ediyorsanız ne yapın? Fettebi'uni, bana tabi olun. Ne kadar çok ittiba edersen o kadar yuhbibkumullah, Allah seni sevecek. Yaghfir lekum zunubeküm, günahlarınızı da affedecek inşallah. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme çok naatlar yazmışlar, övmüşler. Kısa bir tanesinden Efendimiz için bahsediyorum, hemen namaza duruyoruz. Derdimendim ya Resulallah, deva ol derdime, destigir ol ya Habiballah, bu asi mücrime, sen şefaat kânı varken yalvarayım ben kime? Ben Resulü Kibriya'nın bülbülü nalanıyım, mücrimim gerçi cemali Mustafa hayranıyım. Bu vaslındır muattar eyleyen sümbülleri, nuru cemalinden eserdir bağı aşkın gülleri, gül cemalindir Habibim mesteden bülbülleri, ben Resulü Kibriya'nın bülbülü nalanıyım, mücrimim gerçi cemali Mustafa hayranıyım. Ne diyor? Ben suçluyum, mücrimim, günahlarım çok. Gözlerimle harama bakıyorum, kulaklarımla haram işitiyorum, ayaklarımla Mevla istemediği yerlere gidiyorum, nefsime yeniliyorum, şeytana yeniliyorum ama diyor ben o Muhammed Mustafa'ya, Habibullah'a, senin sevdiğine aşığım Allah'ım, beni affet diyor.
O şair, o kaside sahibi. Rabbim bizlere onun sevgisi hürmetine son nefeste buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu kelime-i tayyibesiyle çene kapak nasip eylesin. Şurada toplandığımız gibi Hz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sancağı şerifi toplanmak nasip eylesin. Gazze'ye Hz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine acil yardımlar ihsan eylesin. Her gün şöyle mutlaka duaya gidin. Gazze'ye 5 vakit namazın peşine en makbul dua hemen farzların peşindeki dua. Doğu Türkistan da yanıyor. Onlara da Rabbim yardım eylesin. Suriye'deki Müslümanlar da yanıyor. Rabbim onlara da yardım eylesin. Yeryüzünde, karakollarda, mahkemelerde, hastanelerde, hapishanelerde ve buraya gelmiş bütün kulların yardım sıkıntıları sence malum. Acil yardımlar ihsan eyle. Acil yardımlar ihsan eyle. Acil yardımlar ihsan eyle. Rabbim bizleri hepimizi cennete gidene kadar haramlara sabreden kullardan olmak nasip eylesin. Cennete gidene kadar ibadetlerden bıkmamak, usanmamak üzere sabredenlerden eylesin. Cennete gidene kadar musibetlere sabredip Hazreti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'le beraber Mevla'nın cemalini seyreden kullardan olmak şerefini bizlere nasip eylesin. Allah hepinizden razı olsun. Hakkınızı helal edin. Gevşek helal ettiniz biraz da. Helal edin. Helal olsun. Benden değerli olsun. Rabbim cennette buluşmak nasip etsin. Bir müjde daha vereyim, bitireyim. Hepimiz cennete gideceğiz, doğru mu? Doğru değil ya. Hepimiz cennete gideceğiz değil. Şaşırdınız bak, garantimiz var mı cennete? Yok. Öyle mi? Hiçbir garantisi yok. Ama diyorum bak faraza, yanlış anlamayın. Cennete gidersek diyorum bak, kesin gittik demiyorum. Allah'ın gitmek nasip eylesin. Yani hesap görülecek kimisi cennete, kimisi cennete ya. Cennete gidersek, Mevla cennete giden kullara köşk verecek mi söyleyeyim? Korkmayın ya, verecek. Allah'ımız buyuruyor, vellezine âmenû salâti tecrî min tahtihel enhâr, cennetler vereceğim, köşkler vereceğim. Evet. Peki inşallah gidersek, bak gidersek, kesin gittik demiyorum. Gidersek, orada buluşursak, sizi köşküme davet etsem gelir misiniz?
Geliriz.
Gelmeye niyetiniz yok ki, gelmeye Gelir misiniz?
Geliriz. Geliriz.
Gelirseniz Hatay'da ısmarlayacağım, ben Hataylıyım. Uyanık bir tanesi dünyada ne biliyor musun? Ya vaaz ediyorum, çok böyle düğün vaazı, 500 kişi var. Bir tanesini biliyor musun? Hocam buyur, dünyada diyor tadına bakalım da neyi beklediğimizi bilelim. Bak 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 uyana. Ama dünyanın en uyanık insanlar, peygamberler, sonra alimler, hocalar, talebeler, onlara yardım edenler. Çünkü ahirete büyük yatırım yapıyorlar. Dedim ki dünyada ekonomik kriz var, etin kilosu pahalı. Hem efendime söyleyeyim, burada kokusu çıkar, soğan var içinde de efendim söyleyeyim. Ama Allah'ın cennetli kulları biliyor. Kölü veşrabu heniyen bima esleftum fil eyyamil haliye. Ey cennetli kullar, yiyin, için, afiyet olsun. Rabbim bu hitapla hitaplanmak hepimize nasip etsin. El Fatiha.